Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün yine Farming Simulator 22'deyiz. Bildiğiniz üzere geçen videodan buğday vardı buralarda. Onları ektik. Pardon, biçtik. Şurayı biraz sürdük. Şuraya kanola ektik. Diğer tarafı da yulaf ekeceğim. Yani bir kanola iki yulaf diye düşünüyorum. Hatta şuradan da bakalım ona. Ekim zamanları ne zamanmış? Zaten şurada yazıyor hasat mevsimi turuncu olan hasat mevsimi demek. Yeşil olan ekim mevsimi demek. Kanolayı ektik şu an. Ha, yulafı ekemiyoruz. O zaman hepsinin kanola ekeceğiz. Tamam, hepsini kanola ekelim biz. Ama önce tarlayı bir sürelim. Tamam, şöyle de halledelim tekrardan. Şunu kaldırayım. Ha, ben bir de şey yapacaktım. Kireç ve taşı kaldıracağım ayarlardan. Ben tüm farming serilerinde ne kireçle ne taşla uğraştım. O yüzden bunda da uğraşmak istemiyorum. Ama tabi sizden gelen yorumlarda uğraş derseniz uğraşırız. O konuda sıkıntı yok. Şurayı hemen sürelim. Sonrasında kanolamızı ekelim. Şöyle sesi bir tık daha arttırayım. Şöyle hizalayalım. Tamam, gel bakalım. Hemen şuraları hızlıca sürelim. Ondan sonra ekimimizi yapalım. Aylara göre ekme biçme mevcut. Zaten onun olması güzel çünkü gerçekçi oluyor bu şekilde. O yüzden onu iptal etmeyeceğim. Onu iptal edersem bu sefer bir anlamı kalmıyor oyun oynamanın. İlerleyen zamanlarda belki yeni tarlalarda taş ve kireçi etkinleştirebilirim. Ama şu an için yeni başladığımız için diyeyim, onlarla uğraşmayacağım. Tamam.
Ama biz şurayı sürelim. Sonrasında ekim için işçi alacağım. Ay boşluk kaldı, boşluk kaldı. Tekerle yaptığım için boşluk kaldı. Neyse orayı tarla bittikten sonra hallederim. Şöyle. Bu arada ekin zararı ayarı açık. O yüzden dikkat edeceğim. Biçerken falan. Malımızın zarar görmemesi adına. Şöyle. Orada da mı boşluk kaldı be? Sıkıntı yok, onları halledeceğiz. Şurayı bir bitirelim önce. Toprak hizasından şaşmamaya çalışıyorum. Bu şekilde boşluk kalmıyor. Daha rahat ediyorum. Hop tamam. Şöyle yapalım. Güzel. <clears throat> Bu tarlada çok bir şey kalmadı. Yakında bitecek. Hop, şunun için dönmek istemiyorum. O yüzden şuradan hemen onu da halledeyim. Şunu kaldıralım. Diğer boşluklar aynı hizada olduğu için bu sefer onun için geri dön yapmak istemedim. Hemen orada hallettim. Bir dakika. Tamamdır. Şunu da indirdik.
Buralar ekildikten sonra hemen zamanı hızlandıracağım. Bu videoda öyle bir şey yapacağım. Kanolayı direkt biçmek istiyorum çünkü. Ama gelecek videolarda böyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Bu videoda geçen ki götürdüğümüz yerden satacağım yine. Videoyu uzun tutmamak adına. Muhtemelen bugün cumartesi günü, pazar günü bu gelir. Pazartesi boşluk olacağını sanmıyorum. Ama eğer olmazsa bir LoL videosu gelir. Özlediniz çünkü ben çok önceki bir LoL videomda hangi çarla sezonu bitirmiştim, şu lige çıkmıştım diye bir konuşma yapmıştım. O çarı göstereceğim. Aynı zamanda LoL'ü de özledim. Her ne kadar yeni gelen güncellemeyle <clears throat> mobil oyunlardan farkı kalmasa da yine de oynayacağız. Ben LoL'de açıkçası bu yeni gelen ustalığı çok saçma buluyorum abi. Cidden oyun mobil oyun tarzı vermeye başladı. Bunun yapılmaması gereken bir şeydi bu. Yani tamam, 7 seviyenin üstüne artık çıkabiliyorsun da ne gerek var abi o zaman? Zaten 7 seviye yeterliydi bence. İnsanlar onun için çaba gösteriyordu, emek sarf ediyordu. Her şimdi de emek sarf edecek ama çok uzun bir şey yol diyeyim yani. Aradığım kelimeyi bulamadım şu an. Saçma bana kalırsa. Aman değmesin de. Şimdi sen gel bakayım geri geri. Hatta seni şöyle başa alalım biz, tamam mı?
Sen şuradan şey yap. Yine kanola seçili. Tamam. Tamam. O sürsün oradan. Ha ben ne diyordum? Yani çok uzun bir yol olacak. İnsanlar onu geliştirmek için daha da fazla emek harcayacak. Tabi bu kendisine kalmış bir şey ama bence belli bir sınır olması yeterliydi abi. Ki eski ustalık simgeleri de seviyeleri de çok güzeldi. Bana kalırsa. Benim fikrim bu yönde. Ki ben sosyal medyaya ne zaman baksam bunun iyi olmadığını, mobil oyundan farkı kalmadığını söylemişler. Haklılar, ben de aynı görüşteyim. <clears throat> Saçma yani abi, gerek yok. Gayet güzeldi eski simgeler, seviyeler. Her neyse, burası bitti. Şu diğer tarafa gidelim. Orayı da sürelim hemen. Bura sürülü müydü lan? Aa, burası sürülmüş. Sürülmüş, sürülmüş. Sürülmüş ya. Yok bir şey yok. Baksanıza tarlada. Sürülmüş abi. O zaman onun ekilmesini bekleyeceğiz hemen. Bekleyelim. Şu arabayı da şuradan çekeyim de. Sen de şurada dur. Hadi bakalım. Sonrasında hemen zamanı hızlıca atlayıp şeye geleceğiz. Nedir onun adı? Hasat mevsimi. Ha. Temmuz ve Ağustos'a geleceğiz. Bakalım.
İsterseniz ben burada videoyu durdurayım. Ekinler büyüyünce tekrardan videoyu başlatayım. Ekinler büyüyünce görüşürüz.
Güzel. Şunu da üstünü kapatalım. Bunu hemen ben garaja çekeyim. Videoyu kapattıktan sonra <clears throat> satmaya götürürüm. Bakayım şöyle bir. Tamam, iyi gibi ya. Tamam. Bu da böyle dursun. <clears throat> Evet arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda <clears throat> pardon. Bir sonraki videomuzda çok ama çok görüşmek dileğiyle. Kendinize <laughs> abi saçmaladım sonunda. Neyse, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.